Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bandicam'dan nasıl video çekildiğini göstereceğim. İlk öncelikle Bandicam'ı yüklüyoruz. Bandicam'ı torrentten de indirebilirsiniz. Aşağıda vereceğim linkten de indirebilirsiniz. Şimdi ilk önce Bandicam'ı yüklüyoruz. Bandicam'ı yükledikten sonra açılıyor bu ekran. Bundan sonra ayarlarımız var. Genele giriyoruz. Genelde yapacak bir şeyimiz yok. Pen, daima pen, daima Bandicam pencere şıkkını işaretleyin, ben onu tavsiye ediyorum. Ve şunları açın. Ve fare tıklama efektini ekleyin. Bundan sonra buraya giriyoruz. Şunları seçiyoruz. Sonra bunlarda istediğinizi yapabilirsiniz. Zaten sesleri burada. Şunu seçiyorsunuz. Şunu da böyle kalıyor. Bundan sonra tamama basıyorsunuz ve ses sesli video çekmiş oluyorsunuz Bandicam'dan. Sonra görüntüde yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.